Gerçek ismi Suzan Bizavcı olan Suzan Avcı, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Bursa'da doğmuştur. Annesi Behiye Hanım Kırım Tatarı, babası Yusuf Bey ise Kazan Tatarı olup Bursa'ya göç etmişlerdir. Suzan Avcı daha altı yaşındayken bin dokuz yüz kırk üç yılında babası Yusuf Bey sirozdan ölünce yirmi dört yaşındaki annesi ve üç kız kardeşiyle birlikte yalnız kalırlar. Bursa'da ilkokulu bitirdikten sonra İstanbul'a Samatya'ya taşınırlar ve annesinin çalıştığı tekstil fabrikasında o da çalışmaya başlar. bin dokuz yüz elli senesinde on üç yaşındayken Yıldız Dergisi'nin düzenlediği bir yarışmaya katılarak kazanır. Yarışmanın ödülü Metin Erksan'ın bir filminde oynamaktır. Yarışmayı kazandığı halde annesi filmde oynamasına izin vermez. on beş yaşına gelince o sıralarda nişanlı olan Alp Akşiray ile tanışır. Alp nişanı bozar ve Suzan Avcı altı ay sonra yaşını mahkeme kararı ile on sekiz yaptırır. Sonra da bir yılbaşı günü evlenirler ve İzmir'e yerleşirler. Alp'in ailesi Suzan'ı yuva yıkan kadın olarak gördüğü için hiç sevmez. Ta ki torunları Mete doğana kadar. Ama aklı hala İstanbul'da ve sinemada kalmıştır. Yıldız Mecmuası'nın bir sinema güzeli yarışması düzenlediğini görür. Oğlunu kucakladığı gibi iki valizle birlikte İstanbul'a annesinin yanına döner. Yıldız Mecmuası'ndaki sinema güzeli yarışmasına başvurur ve Leyla Sayar birinci, Pervin Par ikinci, Suzan Avcı ise üçüncü olmuştur. Ama beklediği sinema teklifi bir türlü gelmez. Sonunda o da soluğu Muammer Karaca tiyatrosunda alır. Yazın turneye gitmesi gerektiğinde ise oğlunu bırakamayacağı için Toto Karaca'nın tiyatrosuna geçer. Bu arada ufak tefek sinemaya da başlamıştır. Toto Karaca'nın tiyatrosunda metres rolünü oynadığı bir sırada siyah olan saçlarını sarı yaparlar. Suzan Avcı efsanesi böylelikle çoktan başlamıştır. Sinema teklifleri arka arkaya gelmeye başlar. bin dokuz yüz elli altı yılında başladığı sinema kariyerinde özellikle Yeşilçam filmlerinde kötü karakteri canlandırır. Filmlerinde iyi kadınlar kadar önemli rollere sahip olan Avcı, vamp kadın imajıyla bütünleşir. bin dokuz yüz altmış iki yılında Şehvet Uçurumları filmiyle büyük etki yaratır. bin dokuz yüz altmış altı yılında Turist Ömer filminde oynar. Bu filmin senaristi Erdoğan Tünaş ile bin dokuz yüz yetmişte evlenir. Kızı Binnaz Avcı bu evlilikten doğmuştur.
Sinema sanatçılarının üç beş şarkı ezberleyip sahneye çıktığı dönemdir o yıllar. Suzan Avcı da on şarkı ezberler ve Luna Park gazinosunda sahneye çıkar. altmışlı, yetmişli yıllarda plak yapan sinemacılar kervanına Suzan Avcı da katılır ve bir kırk beşlik plak da o doldurur. bin dokuz yüz altmış dört yılında doldurduğu plakta Bana Derler Çapkın Suzan, Tabya Başında Kızlar Yan Yana şarkıları vardır. Aynı yıllar Elia Kazan Türkiye'ye gelmiş ve Suzan Avcı'nın esmer bir fotoğrafını görmüştür. Hemen görüşmek ister. O zamanın tek büyük oteli Hilton'da buluşurlar. Elia Kazan onu Hollywood'a götürmeyi teklif eder ama şartları vardır. Amerikan İngilizcesi öğrenecek ve beş yıl tiyatrosunda çalışacaktır. Suzan Avcı'nın ilk sorusu kaç para vereceksiniz olur. Elia Kazan yanındakilerle birlikte kahkahayı basar. Dünyanın neresine gitsem herkes bu teklif için bayılır. Sen bir de üstüne para mı istiyorsun der. Suzan Avcı da kendinden emin evet cevabını verir. Elia Kazan tamam yarın bir daha görüşelim deyip masadan kalkar. Suzan Avcı ise bana ne adamdan, Elia Kazan mazan kimse kim, benim para kazanmam lazım der ve ikinci görüşmeye gitmez. altmışlı yıllarda yapımcı Hüseyin Cendere ile evlendi ve birlikte Cena Film Şi-, Yapım Şirketi'ni kurdular. Birinci evliliği bin dokuz yüz elli iki yılında on altı yaşındayken Alp Akşiray ile evlendi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında boşandı. Mete adında bir oğlu oldu. İkinci evliliğinde altmışlı yıllarda yapımcı Hüseyin Cendere ile evlendi. Üçüncü evliliğinde bin dokuz yüz yetmiş yılında senarist Erdoğan Tünaş ile evlendi. Kızı Binnaz Avcı bu evlilikten doğmuştur.